Evet arkadaşlar, hafta sonu olunca biraz gezelim dedik. Bugün Meram Havzan'da Beyoğlu çorbacısı var. Ona geldik. Yanında içeriye girelim, içeriye bakalım. Kaç kişi alıyor, sağlıklı mı, temiz mi? Bir görelim, beraber görelim. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Nasıl olduğunu görelim. Ama gerçekten de adresi çok yakın diyebilirim. Tank taburu var. Meram yeni yoldan geldiğiniz zaman, tank taburuna vardığınız zaman göbekten sola, Havzan Petrolü'ne taraf giderken elli metre ileride solda veya Meram eski yoldan gelip de üst geçitten aşağı indiği zaman sağa, petrola geldiğiniz zaman yine Meram yeni yola giderken sağ tarafa düşüyor. Şu anda bakalım nasıl, güzel mi? Şu anda gördüğünüz gibi Beyoğlu çorbacısına girdik. Gerçekten de harika, tertemiz, pırıl pırıl. <clears throat> Güzel bir ortam, sakin. Böyle geçelim, bakalım. Evet.
İşletme sahibi Murat Bey'in yanına yaklaşıyoruz. Evet.
Merhabalar Zeki Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beyoğlu çorbacısını anlatır mısınız?
Beyoğlu Çorbacısı burada yeni ama yeni değil, İzmir'in devamı. İzmir'de yaklaşık dokuz yıl e, işlettik. Şimdi sonra burada açtık. E, yeni nesil çorba koyduk adını. Yeni nesil çorba koymamızın nedeni e, Sagadat'ın o meyhanesi terbiye dediğimiz olay bambaşka, çok hafif. İçinde damla sakızı dahi var terbiyesinde. E, içen misafirlerimiz gayet memnun. Hiç sagadat tüketmeyen bir insan bile e, içtiğinde çok hafif, çok lezzetli buluyor.
Evet.
Bunun yanında toplamda yirmi çeşit çorbamız var. Bunun yanında Konya'nın yöresel çorbaları da var tabii ki. Ve bunun dışında çok güzel burada serpme kahvaltı veriyoruz nitelikli. Ee, onun dışında yaklaşık bir beş altı çeşit yemek yapacağız bize özel. Çok fazla yapmayacağız kaliteyi bozmamak adına. Ee, bu kadar.
Ne kadar kişi alıyor burası?
Yaklaşık yüz yirmi. Kapasitemiz yüz yirmi kişilik.
Evet.
Çok rahat bir şekilde alıyor.
<clears throat> Saatleri ne zaman açıyorsunuz, ne zaman kapatıyorsunuz?
Sabah sıfır yedi, gece sıfır üçe kadar açız.
Açıksınız.
Evet, evet.
Ee, genellikle çorba ve kahvaltı üzerine değil mi?
Evet, şu an için, e, yaklaşık bir, bir ay oldu açalı. E, şu an kahvaltı ve çorba, o, e, ama çok yakında bir iki hafta içinde de yemek servisimiz başlayacak.
Ee, sosyal medyanız var mı? Nasıl ulaşsınlar?
Tabii ki, tabii ki var. Sosyal medyamız Instagram'dan Konya Beyoğlu Çorbacısı olarak arattıklarında çıkıyor karşılarına. Oradan bize ulaşabilirler. Güncel paylaşımlarımızı takip eder, edebilir misafirlerimiz.
Ee, bir adres tarifi alsak sizden.
Tabii ki Meram, e, eski yol köprüsünden aşağı indiğinizde petrolü geçer geçmez hemen sağda. Diğer yolu kullanacak olurlarsa misafirlerimiz Tank'ın o bölge dediğimiz yoldan göbekten sol yaptığı zaman hemen ileride solda kalıyoruz biz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.